Merhaba değerli arkadaşlar, Ortaokul Matematik'te kazananların adresine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere doğal sayıyla bileşik kesir nasıl karşılaştırılır bunu anlatacağız. Değerli arkadaşlar, burada bileşik kesirin tam sayılı kesre çevrilmesini iyi bilmek gerekiyor. Eğer bu konuda eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız önerilen videolardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Başlayalım. Ali üç tur koşarken Eren on bölü üç ya da üçte on diye de söyleyebiliyordunuz hatırlarsanız. on bölü üç tur koşmuştur. Buna göre kim daha fazla koşmuştur? Arkadaşlar iki tane yolu var. Birinci yol ve ikinci yol. Ben şimdi öncelikle birinci yoldan yapacağım. Nasıl bu birinci yol? Değerli arkadaşlar, burada bileşik kesri tam sayılı kesre çevirirsek şuradaki üç ile karşılaştırmamız çok kolay olacak. Bakın on bölü üç tam sayılı kesre çevrilebilir. Nasıl çevirebilirsiniz? Bunun içinde üçte üçlerden, yani üç bölü üçlerden, bütünlerden, tamlardan kaç tane var? Buna bakmamız gerekiyor. Bunun, üç, bunun içinde onu üçe bölebiliriz arkadaşlar. Yani onun içinde üçten kaç tane var? Onun içinde üçten arkadaşlar üç kere var. üç kere üç dokuz. ondan dokuz çıktı bir. Demek ki burada üç tam olarak var. üç tam. Ee, burada kalan, şuradaki kalan ne oluyordu? Pay oluyordu hatırlarsanız. O zaman üç tam bir bölü üç diyebiliriz. Yani burada on bölü üç dediğimiz e, kesir arkadaşlar, bileşik kesir. üç bölü üç artı üç bölü üç artı üç bölü üç artı bir bölü üçten oluşmaktadır. Neden? Bakın üç, altı, dokuz, on, on bölü üç yapıyor. Şuradaki kısmı zaten bakın ne oluyor? Bunların her biri bir tam olduğu için burası üç tam oluyor. Biz bunu üç tam bir bölü üç olarak ne yapabiliyoruz? Gösterebiliyoruz. Gelelim karşılaştırmaya arkadaşlar. O zaman karşılaştırma yapmak istersek hangisi büyük hangisi küçük? Burada üç küçüktür üç tam bir bölü üçten. Neden? E çünkü arkadaşlar bakın bu üçü geçmiş artık. O zaman Eren üç tamdan daha fazla e, koşmuştur diyebiliriz. Burada kim daha fazla koşmuştur diyor. Eren daha fazla koşmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Ee, sorunun cevabını böyle kolayca bulabilirsiniz. İkinci yol çok tavsiye etmediğim bir yol arkadaşlar. Sayı doğrusu üzerinde. Aslında güzeldir yani. Hani sayı doğrusu üzerinde göstermek de biraz zaman alıcıdır. Hata yapma ihtimaliniz artabilir. Burada sayı doğrusu üzerinde nasıl yapıyoruz? üç dediğimiz yer neresi? Ali. Bakın Ali. Şurası Ali. Ali'yi işaretledim bakın. Bu basit. Hemen üçü buldum, işaretledim. Bu Ali'nin koştuğu yer. Eren on bölü üç. Arkadaşlar burada birim kesir neydi? bir bölü üçtü değil mi? Bunun birimi üçte birdi yani. Birim kesir üçte bir. O zaman ben her e, bütünü üçe bölmem, üç eş parçaya bölmem gerekiyor. Bakın burayı üç eş parçaya bölüyorum. bir, iki, üç. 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 Geldim. Başlıyorum arkadaşlar saymaya. bir bölü üç, iki bölü üç, üç bölü üç, dört bölü üç, beş bölü üç, altı bölü üç, yedi bölü üç, sekiz bölü üç, dokuz bölü üç ve on bölü üç. Burası neresi arkadaşlar? on bölü üç dediğim yer Eren'in olduğu yer. E gördüğünüz gibi sayı doğrusunda sağa doğru gittikçe sayılar büyüyordu hatırlarsanız. O zaman ne dersiniz? Eren burada daha büyük, yani daha fazla koşmuştur. Yani burada e, daha önceki dersimizde o sayı doğrusu üzerinde bileşik kesirler nasıl gösterilir bunu bilmek gerekiyor açıkçası. Ee, tabii e, bu da kullanılabilir bir yöntem arkadaşlar. Yani hani artık hangisi hoşunuza gidiyorsa en iyi yol bildiğin yoldur. Hani ben e, daha çok arkadaşlar birinci yolu tavsiye ediyorum. Yani daha kolay yani hani çizme yok, bir şey yok, hemen böl. İçinde kaç tane tam var? üç tam var. Kalan varsa e tabii ki üçe göre daha büyük olacak. Yani üç tam bir bölü üç. Mesela şu dört olsaydı o zaman Ali daha fazla koşmuş olurdu. Neden? dört tam üç tam bir bölü üçten büyük arkadaşlar. Burası daha dört olmamış bakın. Öyle düşünebilirsiniz. Yani üçe daha yakın, dörde biraz daha uzak ama üçü geçmiş Eren. O yüzden Ali'den daha fazla koşmuştur diyebiliriz. Bir örnek daha yapalım. Pekişsin, ondan sonra bitirelim. Bir yüzme havuzunda Merve seksen altı bölü beş metre, Cansu ise on sekiz metre yüzmüştür. Buna göre kim daha az yüzmüştür diyor arkadaşlar. Şimdi burada Cansu on sekiz metre yüzmüş zaten, sıkıntı yok. Burada sıkıntı Merve'de. Ee, normal bir tam sayı doğal sayı olarak yüzmediği için burada direkt göremiyoruz. Yani on sekizden büyük mü küçük mü göremiyoruz. Bunu görebilmemiz için ne yapmamız lazım arkadaşlar? seksen altıyı alıyorum ben, beşe bölüyorum. Neden bölüyorum arkadaşlar? Bunun içinde beşte beşlerden, yani o bir bütünlerden, beşte beşten kastım ne? beşte beş burada bir bütündür arkadaşlar. beşte beş bir bütündür. Bunun için o beşte beşlerden kaç tane var ona bakacağım. sekizin içinde beş bir kere var. beş kere bir beş. sekizden beş çıktı üç. altıya aşağı indirdim. otuz altı oldu. otuz altının içinde beş arkadaşlar yedi kere var. yedi kere beş otuz beş. otuz altıdan otuz beş çıktı. Kalan bir. Yani burada ne deriz? on yedi tam. Burası pay. Burası ne oluyordu arkadaşlar? Payda oluyordu. O zaman biz seksen altı bölü beşe ne diyebiliriz arkadaşlar? on yedi tam bir bölü beşe eşittir. Ya da on yedi tam beşte birde diyebilirsiniz. E, o halde arkadaşlar bu Merve. Bu Merve Bu da Cansu. Cansu ne arkadaşlar? on sekiz. on sekiz de Cansu. Şimdi hangisi büyük? Hemen görüyorsunuz aslında. Cansu'nun yüzdüğü daha fazla. Neden? Bu on yedi tam bir bölü beş iken bu on sekiz olmuş. Yani bu daha on sekiz olamamış. E, o zaman e, burada en az yüzen hangisidir arkadaşlar? Merve'dir. Merve daha az yüzmüştür. Çünkü on yedi tam bir bölü beş küçüktür on sekizden arkadaşlar. Bakın böyle e, tam sayılı kesire çevirerek kolayca doğal sayıyı e, bileşik kesirle karşılaştırabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Bu dersimizi burada noktalarken YouTube Ortaokul Matematik kanalımıza abone olun. En son videoları kaçırmayın. Facebook, Twitter, İ M T Hoca'dan beğenip takip ederseniz en son gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. En son videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna tıklayın arkadaşlar. Ee, ayrıca video ile alakalı görüş, öneri, memnuniyetinizi yorum olarak yazarsanız, sorularınız varsa yorum olarak yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bu dersimizi şimdilik burada noktalarken kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.